Muhabbetten Muhammed oldu hasıl. Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl? La edriye yani bilinmeyene ait olan bu beyit o kadar ünlenmiştir ki yüzyıllar boyu pek çok levhalarda, hatta mektuplarda alıntı olarak, hatta risalelerde, ilmi kitaplarda çoğu zaman alıntı olarak karşımıza çıkar. Muhabbet ne demek? Hub kökünden geliyor. Arapça bir kelimedir. Kelimenin Türkçe'ye tam manasıyla bir çevrilişi zaten yok, imkansız. Sevmek. Muhabbetin Türkçe karşılığı, en yakın kelimesi sevmek demektir ve sadece insana mahsustur. Hayvanda benzer tavırlar olabilir ama sevmek ve sevmenin dereceleri olan, en üst mertebesi olan aşka kadar olan dereceleri insani bir haslettir. Allahu Teala meleklere, hayvanlara, bitkilere bunu vermemiş. İnsandadır bu. İnsana mahsustur. Çünkü Allahu Teala'nın bütün isimleri yalnızca insanda tecelli kılmıştır. İnsan Allah'ın aynası. Bütün isimleriyle, esmasıyla Allahu Teala insana tecelli etmiş, insana yansıtmış diyelim.